Korku ve üzüntülerden kurtulmanın en temel yolu Allah'a imandır. İnançlı bir kalp huzur içerisindedir. İmanlı olan insan Allah'ın kendisini asla zorluklar içerisinde bırakmayacağını, kendisine gücünün yetmediği şeyler yüklemeyeceğini ve başını, başına sıkıntı geldiği zaman kendisini yalnız bırakmayıp destekçisi olacağına inanır. Nitekim bütün peygamberlerin hayatı ve özellikle sevgili peygamberimizin hayatı bunun en güzel ispatı değil midir kıymetli kardeşlerim? Hazreti Adem hatasıyla yalnız başına bırakılmamıştır. Hazreti Nuh tufanla desteklenmiş, Hazreti Eyüp sıkıntılarına sabretmiş ve Allah da onu mükafatlandırmıştır. Hazreti Yakup oğlu Hazreti Yusuf'a kavuşturulmuştur. Hazreti İbrahim'e Hazreti İsmail müjdelenmiştir. Hazreti Musa Firavun'un kavmi